Daim olmak. Kayının bekası dersin. Lakin en sevdiklerimi dahi tehdit ettirirsin. Söz veriyorum. Babam ölmeden evvel bir vasiyet bırakmış. Benim yeni bir hatun almamı ister. Yerine getireceğim. Bu defa oyun yok.
Kuruluş Osman yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kuruluş Osman dizimiz asla final olmasın, uzun süre ekranlarda kalsın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle fragmanın en çok merak edilen konusunda başlayalım. Fragman ve dizide Malhun Hatun'un geldiğini gösterseler de bu Osman Bey'in bir hayalidir. Osman Bey fragmanda gördüğümüz gibi postun arkasında dua sırasında Kalili duasını uykusuna dalıp hayal görmüş olabilir. Osman Bey rüyasında iki ateş arasında kalmış, sağında Malhun Hatun, solunda Bala Hatun öfkeli bir şekilde görüyor. Malhun Hatun karakterini canlandıracak oyuncu hakkında henüz bir açıklama yok. Bay Hoca şehit olacak mı? Öncelikle Bay Hoca Ermeni Beli Savaşı'nda şehit olmuş. Fragmanda gördüğümüz savaş Ermeni Beli Savaşı değil. Bu savaşta Bamsı Bey'i göremedik. Ayrıca Nikola'nın üst seviyeye geldiğini söyleyelim. Bu videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve Kuruluş Osman dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.